Arkadaşlar hepinize merhabalar. Arkadaşlar hepinize merhabalar diyoruz. Nasıl geçti yolculuk? İzmir'den bugün arkadaşlarımız geldi. Arkadaşları havalimanında karşıladık. Üniversite, yurt, bütün kayıt işlemlerini bugün hepsini halletmeyi bir gün içerisinde hızlı bir şekilde. Günlük bir hüzünlük.
Yo, mutluyum ya, Türkiye'den kurtulduğuma ya.
Mutlu musun? <laughs> Türkiye'den kurtuldu. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yekaterinburg'dan hepinize selamlıyoruz. Ee, bugünkü konumuz nedir? Bugünkü konumuz nasıl Rusça öğrenirim? Özellikle son videolarda çok fazla yorum geldi. Abi işte Rusçayı nasıl öğreniriz, nedir ne değildir, sen orada dili okudun, Rus dili bitirdin, edebiyatı bitirdin, bu işin yöntemi nedir diye bayağı yorumlar geldi. Biz de düşündük, taşındık. Ee, öğretmen arkadaşımla, bugün yanımda bir gün misafirimiz var, Igana var. Ee, benim hem öğretmen arkadaşım hem meslektaşım. Ee, kendisi hazırlık sınıfında bizim bu seneki gelen öğrencilerimize Rusça eğitimi veriyor. Ee, zaten şu anda da videoda da görmüşsünüzdür. Ee, Igana bugün bizimle, bugün kendi deneyimlerimi, tecrübelerimi Rus edebiyatı okurken e, ne yollardan geçtim, hangi metotlarla Rusça öğrendim onu anlatacağım. Aynı zamanda değerli öğretmenimize bugün yine e, sorular soracağız. İlk önce sorulan soru şu her zaman. Abi İngilizce bilmiyoruz, Rusça öğrenebilir miyiz? Arkadaşlar hemen şuna bir açıklık getireyim. İngilizce bilen Rusçayı daha kolay öğrenir diye bir teori yok. Bunun teorisi şudur. Ee, bir dil veyahut da iki dil bilen e, kişi üçüncü dili her zaman daha rahat öğrenir. Yani örnek veriyorum. Adam gitti İngilizce öğrendi. Gitti daha sonrasında Fransızca öğrendi. Rusça veyahut da İtalyanca öğrenmesi üçüncü dil olduğu için her zaman daha basittir, daha kolaydır. Bunun mantığı budur. Yoksa İngilizce bilen Rusçayı daha iyi öğrenir diye bir şey yok. Ayrıca dil familyasına da yandan şimdi biraz sonra çıkacak. Dil familyasına da bakmanızı tavsiye ederim. Ee, Rusça öğreniyorsanız Rusça dil familyasında hangi diller varsa onları çok çok daha kolay öğrenirsiniz. Ee, şimdi şu soruyu çok soruyorlar. İşte yani Rusçayı oraya biz geldik abi. İşte biz Rusçayı Rusça dersi nasıl öğreneceğiz? Rusça öğretmenler bize Türkçe bil- öğretmenler Türkçe bilmiyorsa bize Rusça nasıl öğretecekler diye bir soru geliyor. Şimdi döneceğiz öğretmenimize soracağız. Ee, yabancılara nasıl Rusça öğreniyorlar, nasıl öğretiyorlar e, diye bir soru yönelteceğiz. Bakalım bize ne cevap verecek. Игана, у нас такой вопрос. А, как учат русский язык у вас иностранные студенты? Потому что это почему я спрашиваю. У нас турецкие студенты всегда меня спрашивают. А, но когда они вот приедут, они меня спрашивают, что вот студе... преподаватели у нас турецким не владеют. А как мы будем учить как бы русский язык-то? Вот такой вопрос мне всегда задают.
Здравствуйте.
Так, Азиз, смотрите, дело в том, что преподавателю русского языка, как иностранного, не обязательно знать э, родной язык студента, чтобы обучать его русскому языку.
Hı hı.
То есть он может без знания его родного языка и даже без знания английского языка научить студента говорить по-русски.
Hı hı.
Потому что у преподавать- преподавателей эр ка и есть своя методика, по которой они э, учат студентов говорить по-русски.
Hı hı. Hı hı.
То есть вот здесь не, студенты, студенты могут не бояться того, что преподаватель не говорит на их родном языке, и спокойно приехать сюда учиться.
Hı hı. Hı hı. Cevabı, cevabı aldınız. Alt yazıdan okudunuz, cevabı aldınız abi. Sakın korkmayın, gelip dili öğrenebilecek miyim, öğrenemeyecek miyim diye korkulara, endişelere katılmayın. Ve şu soru çok geliyor arkadaşlar. Rusçayı daha iyi nasıl öğrenebilirim? Hangi metotları uygulayabilirim? Neler yapabilirim gibi sorular geliyor arkadaşlar. Ben buna biraz kendimden örnek vereceğim. Daha sonrasında sözü öğretmenimize bırakacağım. Ben biliyorsunuz e, dil bilimciyim, filoloğum. Burada o Rus Dili Edebiyatı Fakültesini bitirdim. E, benim yaptığım metotlar farklı metotlardı. Şu anda ben bakıyorum işte YouTube'da bazen böyle izliyorum işte İngilizce öğrenenler olsun, Fransızca öğrenenler olsun, işte nasıl metotlarda söylüyorlar, ediyorlar diye. Herkes bir tutturmuş arkadaşlar. Lingo, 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 lingo. İndirin öğrenin. Ya kardeşim böyle bir şey yok. Millet oraya yazmış Netflix izle. Netflix, Netflix izleme kardeşim. Sen Rusya'ya yeni gelmişsin veyahut da yeni çıkacağın ülkeye yeni gitmişsin. Senin bir en baş e, başlangıç seviyesinde Rusçası öğreniyorsun. Yani bir bebek nasıl doğduğunda e, yeni kelimeler annesinden babasından duyuyorsa, öğreniyorsa sen de şu anda burada aynı konumdasın. Senin Netflix'te bir işin yok. Hele Lingvo ile hiçbir işin yok. Bak senin neyle işin var sana göstereyim ben şimdi. Bak. Bak kardeşim bu. Rusça, Türkçe sözlük. Buna bakacaksın sen, tamam mı? Bunu açtığın zaman bak. Bunun kokusunu alacaksın. Bak şimdi sen Lingvo'ya baktığın zaman orada kelime yazıyorsun. Örnek veriyorum nedir abi işte e, kapı, diver mesela değil mi? Yazıyorsun abi orada çıkıyor. Sen o kelimeyi on dakika sonra on beş dakika sonra unutuyorsun. Ama bak sözlüğü açtığın zaman mesela bir ne geldi buraya? Boş kelimesi geldi. Bak boşun üzerinde ne var abi? Bostancı var. Altında ne var? Bostancının altında boşal, e, altında boşanmak var. Boşanma var. Boş boğaz var. Her şey var. Anlatabildim mi? Yani o kelimeyi öğrenirken sen senin bilinçaltına diğer kelimeler de aslında işliyor. Okuyorsun, bakıyorsun. Bu senin aklında kalıyor. Bunları lütfen es geçmeyin. Netflix yok, Lingvo yok. Ne var abi? İlkel yöntemler, sözlük var abi, yazma var, çizme var. Devam edeceğiz bu konuya. Şimdi öğretmenimize şunu da soralım. Öğrenciler soruyor. Abi en zor konular Rusya'da nedir işte? Rusya'da hangi temalar, hangi konular en zoru? Игана, хочу вас спросить, а какие темы в русском языке вот самые сложные?
Самые сложные темы для студентов — это падежи, и глаголы.
Hı hı.
Совершенный и несовершенный вид глаголов. Вот. Также падежи.
Hı hı.
Падежи самые сложные темы для них, потому что <laughs> они могут знать слово «стол», но могут не понять слово, допустим, ну, под столом, что такое. Такие темы для них самые трудные.
Altında üstünde yani bunlar da önemli.
Да.
Ekler değişiyor hep.
То есть окончание слов, как меняются слова, как для них это самое сложное.
Hı hı. Hı hı.
И спряжение глаголов, конечно.
Hı hı. Спасибо. Cevabı aldın. Rusça yeni gelen arkadaşlar, hazırlık okuyan arkadaşlar, Türkiye'den eğitim gören arkadaşlar bir kere şunu bilelim. Rusçayı abi yerinde öğreneceksin. Bizim buraya Türkiye'de Rus edebiyatı bitirmiş lisans öğrencilerimiz geliyor yüksek lisansa. Adamlar geldiği zaman apışıp kalıyorlar. Yani biz Türkiye'de teorisini öğrendik. Burada ama konuşulan dil bambaşka. Teori diliyle pratik dili her zaman bambaşkadır. Bunu size söyleyeyim. Ondan dolayı her dili yerini, yerinde öğrenmenizi tavsiye ederim. En çok yapılan yanlış yabancı öğrencilerin her ülkede e, yaptıkları en büyük yanlış şu. Konuşmaktan abi utanıyorlar. Yanlış konuşmaktan utanıyorlar. Ya bizim buraya öğrenci geliyor. Ya diyorum çık diyorum dışarı bak kardeşim pratik yap, insanlarla görüş. O, o şeyin derdinde. Doğru konuşmam lazım benim. En doğruyu konuşacağım. Ya kardeşim zaten taksiye bindiğin zaman burada yanında oturan taksici Özbek oluyor, Kırgız oluyor. Adam zaten dili, do, Rusça dilini doğru konuşmuyor. Sen niye kendini kasıyorsun?
Ya soruyu soran zaten Pakistan vatandaşı. Herifin aksanı adam sana diyor ki diyor. Benim vatandaşım karşısında TOEFL veriyor böyle.
Olduğu gibi konuş. Bırak onlar seni düzeltsin. Yanlış konuşmaktan utanmayın, çekinmeyin. Bu en büyük e, öğrencilerimizin yaptığı hata. Bundan dolayı ilerleyemiyorlar. Bu birincisi. Yine kendi yaptığım e, taktiklerden, kendi yaptığım metotlardan size söyleyeceğim. Şarkı sözleri çevirin arkadaşlar. Ya ben hazırlık sınıfında okurken çok fazla Rusça şarkı dinliyordum. E, hatta işte şanson dedikleri arabesk oluyor e, bizim Türkçemizde. Şans şarkıları çok dinliyordum. Bu şarkıları genellikle kırk elli yaş üstü insanlar dinliyor. Ben bunları Türkçe'ye çeviriyordum. Yani bunu mutlaka size yapmanızı tavsiye ederim. E, ayrıca akşamları uyurken e, özellikle dil öğrenenler için söylüyorum. Mutlaka kulağınızda müzikle uyun, kulak aşinalığı yapıyor. Bunun da altını çizmeden geçmeyelim. Şunu da söyleyelim. Ya öğrenciler geliyor abi diyor biz hangi kelimeleri ezberleyeceğiz, ne yapacağız, ne edeceğiz? Kardeşim en sık kullanılan kelimeleri ezberleyin. Yani bütün sözlükteki kelimeleri ezberlemene gerek yok. Yani zaten bir insanın günlük konuştuğu kelimeler ortalama aynıdır. Erkekler yedi bin civarında yanlış hatırlamıyorsam e, kelime konuşur. Kadınlar da yirmi bin civarında kelime konuşur. Erkekler için sizin için kolay kolay yedi bin kelime yani. O ezberle yedi bin kelimeyi bak keyfine. Hiç öyle gramermiş, şuymuş, buymuş kafana takıp da stres yapmana gerek yok. Günlük kelimeleri ezberle. Ee, en çok kullanılan kelimeleri kafan rahat olsun. Kelimeleri birleştirince zaten cümle ortaya çıkacak. E, Rusça dilinden de korkmayın. Çünkü her herkesin aksanı farklı oluyor. Herkesin dile yaklaşımı farklı oluyor. Mesela bizim Türk öğrencilerimizin e, Rusça'da Rusça eğilimi daha iyi. Mesela bunu hemen şimdi öğretmenimize, hocamıza soralım. Yıllardır çalışıyor. Bir sürü yabancı öğrenciyle çalışıyor. Şu anda bu sene için getirdiğim öğrencilerle çalışıyor. Bunu hemen e, öğrenci öğretmenimize soralım. E, Игана, как дается русский язык нашим турецким студентам? Что скажете?
Ну, я могу сказать, что турецким студентам дается легко, то есть не тж-, не трудно, все хорошо. То есть они могут, то есть через два-три месяца уже заговорить на русском языке.
Hı hı. Gördüğünüz gibi abi bizim Türk vatandaşlarımızın bu tabii dil yapısından biraz kaynaklanan bir şey. Rusça'ya yatkınlığı var. Çok da dünyanın en zor üçüncü dili de olsa gözünüz bunları sakın korkutmasın. Ha, Türkiye'de on senede okusanız bu dili öğrenemezsiniz arkadaşlar. Linguale'de de öğrenemezsiniz, Netflix'te de öğrenemezsiniz. Dediğim yöntemleri yapacaksınız ve şimdi bomba gibi bir size yöntem söylüyorum. Ee, bunu ben kendim buldum bu yöntemi ve bu yöntem sayesinde günlük yirmi otuz kelimelere kadar çıktım ben. Günlük bu kadar kelime ezberliyordum. Şimdi bu yöntem nedir? Çok kısa bir şekilde bundan bahsedeceğim. Ee, günlük kendinize ait bir kelime defteriniz olsun. Bu kelime defterine mesela bugün tarihini atıyorsunuz. yirmi bir Ocak misal veriyorum değil mi? Kendinize bir hedef koyuyorsunuz. Ben günlük beş kelime ezberleyeceğim diyorsunuz. beş kelimeyi Rusça eşittir yanına Türkçe olaraktan yazdınız. Bitti mi? Bitmedi. Yanınıza şöyle bir A dört kağıdımızı alıyoruz. Bu A dört kağıdını dikdörtgen şeklinde, yani şöyle şöyle e, kesiyorsunuz. Bir tarafına Rusçasını, diğer tarafına Türkçesini yazıyorsunuz. Yazdınız mı? Bunu katlıyorsunuz. Katladıktan sonra günlük beş kelime yazdınız, katladınız, koydunuz. E, akşamleyin çekiyorsunuz bunları. Bildiklerinizi sağa, bilmediklerinizi sola. Bilemediklerinizi en baştan çekiyorsunuz. Sonraki gün oldu. beş kelime daha eklediniz. Toplamda ne etti? on kelime. on kelime akşam çekiyorsun. Sıra sıra çekiyorsun. Bildiklerin sağa, bilmediklerin sola. Bilmediklerini tekrar çekiyorsun. Bunu bir ay boyunca yapın, zaten diyeceksiniz ki kendinizdeki değişimi fark edeceksiniz. Acayip bir kelime hazinesine sahip olacaksınız. Bu da benim keşfettiğim metotlardan biri. yüzde yüz size öneriyorum arkadaşlar. Netflix'te zaman kaybetmeyin. Öğretmenimize bir soru da diğer soruyu sormadan şunu hemen söylemek istiyorum. Dil öğrenmenin yine ana, ana e, kurallarından biri okuyarak, yazarak ve dinleyerek öğreneceksin. Yani duyu organlarını kullanacaksın. Sadece kitap okuyaraktan Rusça öğrenemezsin. Sadece yazaraktan Rusça öğrenemezsin. Sadece dinleyerekten öğrenemezsin. Ancak ve ancak bu üçünü bir araya getirdiğin zaman çok harika bir şekilde dilinde öğrenirsin. Mesela bu kelime olayında da aynen dediğimiz gibi hem okuyorsun hem görüyorsun. İşte bir de bunu dinlersen dizilerde, filmlerde mesela daha çok kafana yatar. E, ne okuyacaksınız? Şimdi onu da soruyorsunuz. Yani biz ne okuyacağız abi? Tamam da ne okuyacağız? Geldiğin zaman hikaye, masal, o tarz şeyleri okuyacaksınız. Ne bileyim anlatımlar, böyle basit şeyler yani. Gidip de öyle Pushkin'in, Dostoyevski'nin Suç ve Ceza kitabını okumayacaksın. Ruslar zaten zor anlıyor onu. Hemen öğretmenimize mesela soralım. Игана, вот ты как преподаватель русского языка, что бы советовала вот нашим подписчикам, нашим студентам, э, даже не только студентам, тем, кто вот собирается учить русский язык, что они вот должны делать, по-твоему, да, чтобы научиться хорошо говорить по-русски?
Ну, я советую им, помимо изучения грамматики, еще и очень много говорить по-русски, общаться много, потому что без практики, к сожалению, а, не научиться.
Hı hı.
Если они уже хорошо читают, могут начать уже, а, то есть читать какие-нибудь рассказы маленькие, легкие, конечно, а, смотреть какие-нибудь фильмы.
Hı hı.
А,
И смотреть фильмы. Öğretmenimiz duydunuz. Ee, bu dediklerinizi zaten söylediğim şeylerin aynısı. Sadece bir düzeltme yapacağım. Film derken çizgi film izleyin arkadaşlar. Normal film izlemeyin. Onun haricinde arkadaşlar şunu da hemen söylemeden geçmeyeyim. Dil gerçekten yani hani bu çocuk oyuncağı bir şey değil. Yani dil İlber Ortaylı'nın da dediği gibi gerçekten en pahalı alettir. Yani buna ciddi yaklaşırsanız, dil öğrenmeye aç olursanız çok iyi bir şekilde dil öğrenirsiniz. Ben çok açtım çünkü hazırlıktayken. Daha sonraki senelerde de yani hep yeni bir şeyler araştırıyordum. Ee, bir de dil öğrenmenin asıl usulü taklittir. Daha sonra ise temessül edilir. Bu örnek alın. Çok e, sıklıkla karşılaştığımız sorulardan da soru şu. Abi biz Rusça öğrendiğimizi ne zaman anlarız? Bunun size en basit yöntemini söyleyeyim mi? Rusça öğrendiğinizi ilk gördüğünüz Rusça rüyada anlarsınız. Yani artık rüyalarınız Rusça olmaya başladıysa bu ne anlama geliyor? Artık bilinçaltınıza, sizin kafanıza Rusça yerleşmiş ve siz artık Rusça rüya görmeye başlıyorsunuz. Bunu da size bu zamana kadar hiçbir yerde duymamışsınızdır mutlaka. Dil bilimciler de bunu destekleyecektir diyorum. Son sorumuz da şu yönde olacak. Yine bir e, öğrencim geçen gün Instagram'a yazdı, D M'den yazmıştı bana. Abi demişti, yabancı öğrencilerin oraya geldikleri zaman karşılaştıkları en fazla, en büyük problem nedir? Yani biz oraya geldiğimiz zaman hangi problemlerle karşılaşacağız diye bir soru sormuştu. Ben bunu öğretmenimiz Igana'ya soracağım. Bakalım ne cevap verecek. Igana, к вам у меня такой вопрос. А с какими трудностями сталкиваются студенты, которые вот приезжают учиться?
погода, то есть когда очень холодно, м, незнание языка.
Мгм.
Местные жители тоже не всегда говорят на английском языке.
Мгм.
А, вот. Э, следующая проблема — это отсутствие, э, скажем так, с-, знакомых, друзей в этой стране.
Мгм, мгм.
А, чужой менталитет, чужая культура, совс-, чужой язык, да, другие, совсем другие правила здесь, а, и на улице, и в университете, то есть везде.
Чужой язык, чужая страна, да. Мгм.
Иногда из-за этих проблем, к сожалению, они возвращаются обратно домой, то есть едут к себе.
Мгм, мгм. Мгм.
Но так не нужно делать, потому что трудности только на начальном этапе. Если говорить о турецких студентах, то в их случае им намного лучше, чем остальным, потому что, а, допустим, моим студентам в этом году, турецким, моим турецким студентам помогай, помогаешь ты, Азиз.
Мгм, мгм.
Ты их поддерживаешь, ты им помогаешь делать документы, Ам, также помогаешь им знакомиться с э, городом и так далее, и так далее.
Hı hı hı.
То есть а, нужны, конечно, всегда хорошие представители.
Hı hı hı.
Да, это обязательно, потому что все-таки они а, на начальном этапе плохо не говорят вообще по-русски. Лучше им, конечно, чтобы свой человек, свой представитель был, который будет ему, м, то есть им помогать.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Вот.
Hı hı. Все, но у меня такой вопрос тоже к вам. Вот, вот, например, я когда учился на подготовительном факультете, да, у меня вот э, был еще у меня друг, с которым мы вместе учились. Он владел прекрасно английским языком. А у меня, я вообще без слов, ни одного слова на английском я не знал. А вот в конце года я хорошо поговорил по-русски, а он-то вообще очень плохо говорил. Это потому, что он постоянно с преподавателем своим, да, разговаривал на английском. То есть он когда что-то не понял, он это все спрашивал на английском. А я спрашивал всегда на русском, потому что у меня другого выхода не было. Вот. А вы как думаете, я вот своим просто вот подписчикам говорю, что как бы это очень, э, это очень большая ошибка. Вот некоторые ошибаются в том, что если, допустим, да, человек не знает э, английский, он не может учить, не знаю, вот русский. Ну такого нет, это бред полный, я думаю.
Нет, это, это неправда. То есть человек без знания английского языка спокойно может научиться говорить по-русски.
Мгм. Я думаю, даже лучше.
Э, английский язык даже иногда мешает в изучении русского языка, потому что они постоянно спрашивают преподавателя на английском языке или на своем родном языке, если на нем говорит также его преподаватель.
Вот. Мгм, мгм. Мгм.
Это всегда мешает, к сожалению. Поэтому, ну, все завис- зависит от студента.
Мгм. Игана, спасибо тебе за твои советы.
Пожалуйста.
Igana ile bugün konuştuk. Rusça öğretmenimizi aldık. Sağ olsun bizi kırmadı, geldi. Sorularımıza cevap verdi. Ee, arkadaşlar aklınıza gelen bir şey olursa. Bu arada hemen şunu ekleyeyim ben. Sizin kullandığınız farklı metotlar varsa dil öğrenmeyle ilgili mutlaka aşağı yorumlara onu yazın. Mutlaka bekliyorum. Belki farklı yorumlarda bulunacaksınız. Farklı metotlarınız var. Onun haricinde Rusya'da nasıl üniversite okurum? Rusya'da eğitim nasıl? Rusçayı orada nasıl öğrenebilirim diye aklınızda bir düşünce varsa şuradan çıkacak videoya e, tıklayabilirsiniz. Buradaki üniversitelerin, burada üniversite okumanın avantajı nedir? E, bunu o videodan izleyip ulaşabilirsiniz. E, bana ulaşmak isteyen arkadaşlar için Instagram adresim, WhatsApp adresim ve Telegram adresim videonun altında yazılı. Oradan ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı sakın unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Paka paka.
Güle güle.
Güle güle.